Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle tekrardan korku oyunu oynuyoruz. Yine korku oyunun ismini hatırlamıyorum. Her neyse, new game diyelim. Biliyoruz bunu. Biliyoruz. Hı. Ben bunun hilesini biliyorum. Sabaha kadar böyle duracağım. Vallahi. Bir onu deneyelim. Hep böyle duracağız. Hiç bakmayacağız. Ama tekrar çıkabilir, bilmiyorum. Sanki ses geliyor. Merak ediyorum ama dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim çünkü korkuyorum. Doğrusu bu. Evet, gece yarısı bir. Şu an gece yarısı olduğu için çok korkuyorum. Bak, dakika dakika şey oluyormuş. Dakika dakika. Bir dakikada mesela gece bir oldu. İkinci dakikada gece iki, üçüncü dakikada gece üç. Öyle gidecek. Bir de video buna yeter mi bilmiyorum. Yaratıklar eve girdi. Bunu niye biliyorum? Ben bu oyunu kaçıncı kere oynuyorum bilmiyorum ama korkuyorum. Bir bebek odasındayız. Niye biz bir bebek odasındayız? Çok merak ediyorum. Oyuncaklara bakar mısınız ya? Niye gece iki olmadı? Hah. Evet, şu an gece 2. Hı. Sabah kadar böyle mi olacak ya? Of, korkuyorum. Ödüm patladı çıkacaklar diye. Abi, sabah kadar böyleyiz. Önümüze çıkarlar mı bilmiyorum. Ki bilmediğim için de korkuyorum.
Evet, üçüncü güne üçüncü gün dedi. Üçüncü saate girmek üzereyiz. Saat 3 olacak birazdan. Videonun 18. saniyesinde 3 dakika 18 saniyede bu şey olacak. 17'ymiş pardon. Evet, şu an girdiler eve. Biliyorum. O yüzden de bakmıyorum. Böyle duracağım. Sabaha kadar böyleyiz arkadaşlar. Biz böyle saat 7'ye kadar dursak yeter. Birinci gün tamamlanmış olur. Hiçbir yere bakmayacağım bence. Bence oyunun taktiği bu yani. <clears throat> De ilk kez deniyorum. Sıkıntı orada. Emin değilim. Yani ışığımız gitti geldi. Siz de gördünüz değil mi? Az kaldı arkadaşlar. Az kaldı. Geliyorlar. Var geliyorlar. Hadi saat 4 hadi. Evet saat 4. Şimdi bizi istedikleri kadar yesinler. Umurumda değil. Bir tarafa dönersem oradan çıkacak eminim. Bu karşımızdan da çıkabilir. Of, korkmayacağız. Hadi saat 5'e az kaldı. Evet. Sanki öyle bir şey oldu. Saat 5. Ben bir şey yapabilirler mi bilmiyorum. <clears throat> Yapabilirler mi? Çıktı, kalbim durdu. Ama bir şey olmadı. Kalbim durdu, bir şey olmadı. <clears throat> Asıl saat 5'ten sonra mı öldürüyorlar? Bir gece bitiyordu ya. Hayır. Hayır. Hayır, yapmak istemiyorum.
Hayır ya, oynamayacağım. Vallahi ondan sonra oynamayı düşünmüyorum. Arkadaşlar korkacağız. Hazır mısınız? Neyse arkadaşlar, bu oyun böyle bitmez bence. Ha, benim az önce yaptığım taktiği de kimse yapmasın. Ha, bilmiyorum ben bu oyun taktiğini. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz kısa sürdüğü için özür dilerim. Videomuz kısa sürdüğü için özür dilerim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like yapabilirsiniz. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay. Şuna biraz daha bakalım. Daha korkuyorum. Her neyse arkadaşlar.